De alayım mı?
Kardeşim,
Manis'te oynadım.
Giriyor, sokuyor lan.
Geliyorlar ama. Çektim.
Kanka bence on saniyede doğru yollayalım direkt.
Bir tür bir şansımızı deneyeceğim. Toplan burada. Gel gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma. Gel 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 gel. Benim yanıma gel, benim yanıma gel, benim yanıma gel. Kafa mı oynuyorlar?
Kafa kür attım, kafa kür attım, kafa kür attım.
Kürü düştü.
Tamam, subside attım. Bas seksen.
Kanka direkt doğru yolla bu yarrak kafanı.
İçime gel, içime gel, bir daha bastım bastım bastım. Arkasına kürün geldi, arkasına kürün geldi.
Arkasına kür at.
Çiftle seksen kürünü aldım.
Birliğe hazır ol, birliğe hazır ol, dön torlu.
Aldım onu tarantula, dikkat et.
Vur torlu, vur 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 vur. Mike Tyson, Mike Tyson.
Kalkan çek, kalkan çek.
Evet, evet. En arkadaki diğer birliği. Red Debeli.
Tarantula'ya bir daha tek aldım.
Malis'te. Ölecek, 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 ölecek.
Aldım parti.
Kafa tekan attım.
Almıyorum.
Yok, atma, atma.
Agide'ye hazır ol, iki bir. Agide'ye. Süperli. Torlu. Vur Agide'ye. Vur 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 vur. Gözün zimesi,
Tekin aldım, tekin aldım Oğuz.
İkinci tur hazır Oğuz.
Bekle, asas kestireceğim. Red Baron hazır ol, iki bir. Dön debeli. Malis'te. Vur Red Baron'a. Vur vur vur.
Yanlış des atma kanka.
Vur. Tarantula'ya tekin attım. En solda çektiği Red Baron'a vur.
Parti basacağım, parti basacağım.
Tamam. Red Baron'a vur. De, direkt birlediğim Mike Tyson'a hazır ol.
Gör.
Oğuz teklindeyim. Tekli kürünü attım, tekli kürünü attım.
Beni alırsın.
Aldım o kanı.
Bir saniye. Subside attım. Birliğe kalın, birliğe kal, birliğe kal. Birliğe kal. Birliğe kal. Hazır ol iki. Torment'e bir.
Pafa tek kür attım.
Vur vur vur. Siz patlayın. Toru atamadım.
Oğuz tekli on kan aldım. Tekli on kan aldım.
Öldü.
Tamam. Çok güzel. Hemen diğer birliği. Meret Kalemiti. Hazır ol. Serisin. Debeli.
Kürdeyim.
Malise. Vur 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 vur. Vur Malise. Vur Malise. Vur Malise. Vur Malise. Vur Malise. Red Baron'a hazır ol. Göz, Çık geri, çık geri.
Şila tekin aldım.
Öldü bu da.
Öldü. Öldü.
Hemen diğer birliği. Birliği.
Hazır. Sweet Jesus. Hazır.
Aynen. Torlu vur.
Tekin aldım.
Torment'e vur. Patla. Aldım onu. Vur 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 vur.
Tamam. Red
Baron'a hazır ol. Red Baron'a hazır ol. iki bir. Debeli. Malise tek yemesi lazım. Vur Red Baron'a. Hemen Zivis'e vur, Zivis'e vur, Zivis'e iki vur, Zivis'e iki vur, Zivis'e iki vur.
Kritik var kanka.
Birliğe hazır ol. Mike Tyson iki bir.
Blinklerimi yedi, bana oynuyor.
Çok uzak.
Abi bende bende bende.
Magic kür aldım.
Oğuz.
Kanka direkt bunları toğuna göndermiyor.
Tamam siz
Magesine kür aldım.
Kürün geldi.
Oğuz tekini kürünü aldım, kürünü aldım, kürünü aldım.
Oğuz'a şimdi kür geldi. Şimdi şimdi geldi.
Tamam, bir daha kür geldi, bir daha kür geldi.
Kanka master
Bir daha geldi. At sen teklisini kürünü atarlar.
Sen on kat, on kat. Geldi şimdi kürü gelecek.
tamam, tamam,
Geldi geldi.
Aldım ikiyi.
Sedat sıra sende.
Magesini gözünle gör, magesini gözünle gör, magesini gözünle gör.
Hazır.
Patla.
Şimdi aldım kürü sana.
Aldım on k,
Kürü geldi, kürü geldi.
Magesine patlayın.
Bir daha geldi kürün.
Patladım Mage'i. Ölecek mi?
Kür, kür, abi
siz magesine patlayın. Magesine patlayın, beni yakalayamazlar.
Geldi Kürü bir daha geldi.
beni yakalayamazlar.
Mage'ine vur. Mage'ine nasıl ölecek Mage'i?
Aldım. Kürü geldi, kürü geldi.
Aynen aynen aynen.
Tamam, parton gelecek.
siz, Siz magesine vurun. Şu an tam benim istediğimi yapıyor.
Şimdi geldi kürü.
siz magesine vurun.
Şimdi geldi
Magesine vurun. Siz magesine patlayın. Beni yakalayamazlar.
geldi, Geldi, kürün geldi, geldi, geldi.
Almıyorum.
Sen Orhan abi magesine vur.
Ölüyor Mage'i, ölüyor Mage'i, vur.
Orhan abi sen magesine
vur bir tane abi hadi.
Geldim.
Vur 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 vur. De, be, bana kür kür kür.
Aldım onu, aldım onu, aldım.
Abi kürü bıraktırma, aldım kürünü, aldım.
Kürünü aldım, kürünü aldım, kürünü aldım, kürünü aldım.
Ağzındaki sigaranın amına koyarım bak şimdi ha.
Hadi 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 hadi.
Birliğe vur.
<laughs>
Abi.
Abi kaldıramam.
Koduma var.
Mage'deyim hadi.
Vur beni beni yakalayamazlar bak. Beni C P patlıyorlar.
Aldım kürünü.
Aldım
C P patlıyorlar.
Bir daha aldım kürünü bak. Bir daha aldım kürünü.
Aldım ikiyi.
Aldım tekini, aldım tekini, aldım
Alacağım, alacağım.
Kanka Mage'e bir malis var mı tek atalım?
Kür kür kür
kür. Aldım kürünü, aldım kürünü, aldım kürünü.
Aldım on kanı.
Bir daha şimdi geldi kürü.
Vur slide, vur slide, vur slide.
Tamam.
Aldım bir daha.
İkinciyi de alıyorum. İkinciyi aldım.
Tamam, C P geldiğinde söylesenize aynen.
Aldım diğerini.
C P Orhan abi var mı C P?
Hazır geldi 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 geldi.
Geldi.
Hazır ol iki bir patla magesine. Deniz bana kür atarsın.
Aldım aldım onu.
Cana bak Mage'im. Vur bir tane daha.
Talyalı.
Oğuz bir daha geldi.
Aldım lan aldım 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 sakin.
Şimdi ikinci tur geldi Oğuz.
Tamam siz bir daha patlayın. Hazır ol iki bir patla. Patla patla ölecek o ölecek. Pafa tekon attım.
Bana döndürdü çıktım ben.
Tamam ben kaldırdım mageyi.
Partion bas. Sen durma Oğuz.
Tamam ben tekrar slide'dayım. Siz
Kürünü aldım. Tamam kür almıyorum. Subside var.
Toplu kür
aldım kürünü. Şimdi geldi kürü Oğuz'un.
Kaldırdım mageyi bu sefer. Aman
Kaldır kanka.
Oğuz kürün gelecek.
Aldım tek partion kanka.
Birliğe siz vurun, birliğe siz vurun. Beni yakalayamazlar ya.
Aldım.
De, kür lazım. Kür lazım.
geldi kürü, kürü düştü. Elim düştü.
Tamam, kürü, Küre durmuyorum bak ben.
Ha, adamlar geldi, karuslar geldi, karuslar geldi.
Aynen.
Oğuz aldım kürünü.
Aldım
Karışmasınlar söyle de. Karışmasınlar söyle.
Oğuz kaldır kaldır.
Kaldıracağım ya. Desat bana varıyorlar Z-skill.
Aldım on kanı.
Slide, slide atıyorum.
Paf, Pafa tek aldım.
Aldım kürünü Oğuz.
Pafa tek döndüm.
Aynen güzel.
Oğuz Major reze artık kanka istiyorsan. Uzaklaş Paf çok. Bir daha yaklaş yaklaş. yaklaş.
Şimdi geldi kürün Oğuz.
Aldım on kanı.
Ölmem ben Oğuz'u tut.
Tamam tamam tamam.
Bir daha geldi kürün geldi bir daha.
Yok. Aldım mı? Bana araya giriyorlar. Bana araya giriyorlar.
Siz mag magisi, magisini
Mace'ye hazır. Aynı anda atakırlar. Mace patla. Vur.
Kürü bıraktım.
Öldü bu sefer. Öldü bu sefer.
Tekteyim, tekteyim sana, tekteyim. Ölecek bak.
Kür at, kür at.
Ölecek, kür at.
Geldi kürü geldi.
Aldım kürünü.
Tamam, kürdeyim tekrar.
Tamam, birlediğim kalamitiye hazır ol. Birlediğim kalamitiye hazır ol şimdi. Hazır ol. Torlu patla. Vur. Tor sapsayı.
Bile kür, tekli kürdeyim.
Tekon attım. Tek, tekon attım. Beni çekersin. Ben D B malisiyim.
Pilot yedim. Aldım.
Kürdeyim, kürdeyim.
Kanka direkt direkt mage oynatır mısın?
Tamam.
Last'ın kürü geldi. Last kürün geldi.
Bu partinin varyoları sıkıntılı.
Çileğe kür aldım. Kanka direkt onu.
Aldım. Tamam gel. Ziminse
bendeler yine. Yine bir
kür aldım mage on kaldı.
Kürünü aldım. Tamam kürünü aldım.
Tekon attım.
Aldım.
Bir daha geldi. Kürü geldi.
Herkes Agido'yu oynayabilir mi? Herkes Agido'yu oynasın. F iki Vur F iki, vur F iki.
aldım.
Agido'yu oyna.
Kürünüz geldi.
Varyolar hayatta bırakmıyor.
Bendeler geldi.
Varyolar isme dönmüyor tamam mı? Varyolar hiçbir zaman isme dönmüyor. Varyolar isme dönmüyor. Agido'yu bırakmayın varyolar. Varyolar Agido'yu bırakma. Varyolar Agido'yu bırakma.
Bendeler, bendeler aldım onu.
Ben sana on kanı attım. Varyolar Agido'yu bırakma. Sana tek Attım on kanı.
Angela kür geldi.
Çok iyi abi, çok iyi abi.
Varyolar Agido'yu bırakma. Varyolar Agido'yu bırakma. Bırakma. Körüm.
Ben de körüm. Tek kürünü aldım seni.
Oğuz'a kür geldi. Ben attım Bırak.
Tekon aldım ben kendime. Tekon aldım kendime. Köprüde şimdi magesini gör. Magesini gör.
Hazır. Kritiklerle birlikte.
Yaklaşıyorum.
Hazır ol iki bir. D B'si düş.
Partion bastım bir tane.
Dö.
Hazır.
Vur Malis'te. Vur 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 vur.
Öldü.
Hemen Agido, hemen Agido, hemen Agido, hemen Agido, hemen Agido.
Bendeler, bendeler aldım
Aldım o kanı.
Ben seni çekmeyeceğim Agido.
Çekme, çekme beni, çekme beni, çekme staff'a
Patla patla patla.
Hadi vurun.
Malisli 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 Agido.
Aldım oka.
Şimdi öldü.
Ben kür neredeyim?
Bir daha Malisli.
Bastırın be. Vurun abi.
Şileye tek aldım. Şileye tek aldım. Sal onu.
Ben kür neredeyim? Bırakma bırakma bırakma.
Kapattım etrafını. Kapattım etrafını.
Bırakma. Tekon attım ben.
Partion bastım tamam basmadım.
Bırakma bırakma bırakma.
Bir daha Malisli Agido. Bir daha Malisli Agido.
Salaklara bak sağ tarafta minere durmuşlar bekliyor.
Birliğe hazır ol, birliğe hazır ol, dön birliğe. Dön birliğe, dön birliğe, dön birliğe. Debeli.
Hemen gidiyoruz.
Hemen gidiyor, hemen gidiyor.
Kaldırdık, kaldırdık, kaldırdık.
Yürüyorum tekte at, tut beni.
Kaldırdın mı Agi'yi? Kaldırdın mı?
Evet, evet.
Kaldırdı.
Tamam, bir, diğer birlik M R kale debeli.
Aldım Aldım onu. Şileye tek kür, şileye tek kür.
Kür aldım.
Vur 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 vur.
Şileye tek kür.
Yarraydık amına koyayım.
Kanka direkt onu
Hadi hadi hadi.
Bana kür atarsınız, kür lazım.
Geldi kür, elim düştü bak, elim düştü bırak.
Aldım on kasını olsun.
Şimdi kürüm elim düştü.
Parti
Bir daha slide'dayım.
Aldım kürünü.
Bir daha slide'dayım. Birliğe hazır ol. Birliğe asaslar. Bekle.
Aldım kürünü.
Hazır.
Patla.
Şimdi geldi
patla direkt patla. Varyolar da vursun birliğe. Varyolar da vursun birliğe.
Hadi vurun la ölecek adam. Tek geçtim adam amına.
Ben kür lazım. Kaldır kaldıramıyorum. Deniz kür, Deniz Deniz D B mi isteyeyim hala?
tamam, kürünü gel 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 gel. Geldi geldi geldi.
Pafta
Aldım tek lonkanda. Durma sen. Sen durma.
ben yokum orada bak Oğuz.
tamam abi, sen yürü gelsene.
Bir daha geldi Bir daha geldi
Yürü gel abi.
Bir daha aldım kürünü.
Varyolar, Varyolar birliği bırakma. Varyolar birliği bırak.
Teklon kanını da attım.
Agide'ye vur varıyorlar. Varıyorlar. Agide'ye vur.
Varıyorlar, Agide'ye vur. Agide'ye vur.
Agide'ye vur. Bırak sen Mage'i. Agide'ye vur. Adam görmüyor şu an.
Tamam,
Aldım kürünü.
Agide'ye vuruyorsun.
Tamam Agide'ye vur.
Vur Agide'ye.
Kür lazım.
Parti kür döndüm. Parti kür döndüm.
Kür lazım.
Tekli kürünü döndüm.
Aldım sana kürünü.
Sedat yokum orada.
Döndüm.
Tamam tamam.
Beyler asas yardım.
Kür bende, kür bende.
Aldım teklon kalsın. Tamam kanka.
Ama bana da vuruyor yavşak.
Aldım on kanı. Aldım on kanı.
Süper, süperliyim.
Aldım sana kür.
Aldım kürünü. Tamam. Tek, Malis'e de kürünü aldım. Teklon kan geldi. Durma.
Aldım bir daha kür.
Bir daha geldi kürün.
Oğuz bu turda şimdi.
Oğuz rezlemen lazım aynen.
Bu turda yaparsın.
Aldım kürünü.
Körüm, körüm.
Aldım kürünü tamam. Pat, aldım onu.
Biraz açıktan Gel Evet, şimdi, şimdi.
Aldım onu. Dayan, dayan, dayan.
Rezledim.
Tamam attım.
Oğuz beni çek.
Çık.
Tamam.
Kanka direkt mage oynatır mısın?
Tamam direkt birliğe oyna. Herkes birliğe oynasın.
Tek aldım.
Herkes birliğe oynasın. Herkes birliğe Koş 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 debeli.
Koşuyorum birliğe. Hazırım
Ben ben çekeceğim.
Şile tekli kürdeyim bak.
Aldım Mage'yi.
Debeli çekersin.
Öldü abi dön Agide'ye.
Hemen
Dön Agide'ye. Bırakma şimdi bu gerizekalı veledi. Bırak oyna şu kolsuzu.
Kaldıramaz.
Şileye Şile çok uzaksın, çok uzaksın.
Ben de redeyim. Ben de redeyim.
Aldım on kanı.
Lan yanındayım.
Tamam tamam.
Deniz saatli
Malisli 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 Malisli.
Öldü.
Siktir git burada. Aman oğlum malı. Oynamayı bilmiyor. Anca mage'e vurdurtturuyor. Geri zekalı ya.
Acıya vur.
Ya muhtemelen- Muhtemelen yayını izliyordur.
Şurada iki P K atalım diyoruz.
Mage oynatmasın. Bak sabaha kadar sekiz v yedi, sekiz v altı, sekiz v beş. Yani ne istiyorsa. Şartlar o belirlesin.
Kanka velet velet lavuk oynamayı bilmiyor ki nasıl atsın. Ben Priest'teyken kaç kere kestirdim salağı amına.
Aç. Agide'ye Agide'ye yürü.
Üfle.
Agide'ye F ikilerle yürü yaklaş. O da açtı. Agide'ye F iki vur. Agide'ye F iki vur. Vur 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 vur. yirmi saniye bekliyorum. Aynen. Agide herkese Agide'ye vur.
Kanka Mage'de.
Herkese Agide'ye F iki. Herkese Agide'ye F iki. F iki F iki F iki F iki.
Tarantula des.
Varıyorlar bak adam akıllı desetim bak.
Zimis'e dön F iki. Zimis'e dön F iki. D B Malis'i.
Dön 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 işlemiyor.
Level, Parti on aldım.
Toplan aldım.
Tamam almadım.
Çık subside attım. C P patladılar abi.
Level öldü.
Çık yere çık yere çık yere.
Tarantula'ya tek aldım.
Çık yere. Şimdi seksen kürleri bitti. En arkadaki mage'e koşuyorsun.
Bendeler, bendeler. Kürümü aldım.
Ben, ben sana tekon attım.
Of çok iyi. Öldüm ama.
Mage'e hazır ol. iki bir. Vur S P'li.
Bendeler.
Malis'te. Ben sana tekon atacağım. Aldım o kanı.
T P yap.
Oğuz patladım Oğuz.
Aldım partion, aldım partion.
Patla Mage'ye patla. Mage'ye patla. Last'a tekon attım. Last'a tekon attım. Mage'ye patlayın siz. Patla patla.
Çileğe tek aldım.
Mage torlu. Mage torlu. Mage torlu.
İkinci tur gelecek beş saniye.
Ölmeyeceğiniz, ölmeyeceğiniz.
Mage tor D B vur. Patla. Malis'i.
Sus ya.
Lasta tek aldım.
Tor D B Malis hepsi. Hepsi. Full full full.
Şimdi geldi ikinci tur Oğuz, şimdi şimdi.
Patla patla
Öldü öldü vur
Beyler paket on bastım.
patla Malis'i.
lan vur. Öldü dön o gidiyor.
Vur. Hemen Agido. Hemen Agido. Hemen Agido. Hemen Agido.
Malisli, Malisli, Malisli.
Geldi bak burada.
R'deyim. R'deyim. R'deyim.
Oğuz teklini aldım kanka, durma sen.
Gene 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 ölecek. Gene ölecek. Gene ölecek. Slide atmaya çalışıyor.
Pafa kür, pafa kür aldım.
Malis'e.
Master yirmi attı bana, kür attı.
Çileğe tekon
Tamam
E S Slide Power
attım. Çileğe tekon
tamam tamam tamam.
amına koyayım.
attım. Torment'le. Torlu. Torlu. Saplı.
R tek aldım, R tek aldım.
Çileğe tekon attım.
Kürünü döneceğim, kürünü döneceğim.
Haydi bakalım köylü köyüne haydi.
Sakin, sakin. Sıkıntı yok.
Bak hala bizim mece vurduruyor. Kes şunları takıldı. Red Baron'a vur.
Oğuz şu asasları teklet ya.
Abi tekletiyorum da tona gönderdi yalnız Malis'te.
Ne diyorsun hayatım?
Yoksa ben sabaha kadar oynarım burada.
Klavye gürültü yapıyor ne mekanik klavye bu.
Ya bir tur göndermeyelim ya. üç sıfır kesiyor zaten amına koyayım.
Zaba.